Merhaba sevgili dostlar, Shot and Gun kanalına hoş geldiniz. Ben Melih Soyat. Bugün sizlere güzel, keyif alabileceğiniz bir poligon hazırladık. Bugün benim envanterimde olan, adıma ruhsatlı, şöyle göstereyim size, Ata Neo Kinetik modeli tüfeğimi size biraz bahsedeceğim. Ondan sonra beraber poligona geçip güzel bir atış yapacağız. Şöyle bırakayım ben. Bu multicam kaplı tabanca kabze, güzel bir hand grip'i var. Kaymaz, şey yapmaz. Şurada fişek çağırıcı, emniyet, el kundağı, gene multicam. Şöyle yüksek gez arpacıklı, savunmada kullanabileceğiniz, ev defansında kullanabileceğiniz güzel bir tüfek. Ben üzerinde biraz değişiklik yaptım. Daha doğrusu değişiklik değil de ilave yaptım. Şöyle bir hızlı fişek yükleyicim var. Bir de ayrıyeten acil durum fişekliğim var. Hani olası bir durumda hiçbir şekilde fişeğe ulaşamadınız. Tüfeğinizin üzerindeki fişekler sizi bir süre kurtaracaktır. Neyse, çok laf kalabalığı yapmayayım. Şimdi keyifli birkaç atış yapalım. Hep beraber izleyelim. Şöyle karışık fişeklerim var. Buradan başlayalım. Şöyle farklı fişeklerden şöyle bir iki keyifli güzel bir atış yapalım sizlerle. Şöyle ben tüfeğimi emniyete alayım, şuraya bırakayım. Üzerinde Picatinny olduğu için ben bir aimpoint optik taktım. iki mualık. Şöyle şimdi geçelim beraber. Güzel bir iki atış yapalım. Evet. Bir don daha. Oo. Şöyle göstereyim. Bu kinetik bir tüfek. Çok fazla bakım gerektirmiyor. Şimdi saçma atışını yaptık. Saçma pek keyif vermedi. Şöyle bir iki de tek kurşun atalım. Şöyle gene elimizdeki karışık saçmalardan böyle farklı firmalarımıza ayıp etmeden farklı fişekleri deneyelim.
Tamam. Evet. Şimdi de bir iki tek kurşun atışı yapalım. Evet. Oo. Arkadaşlar çok keyifli. Tek kurşun atışı için güzel bir tüfek. Gerçekten de keyif veriyor. Devam ediyoruz atışlarımıza. Bu arada arada vuramadıklarımız da oluyor. Bu ses fişeği araya karışmış. Şöyle. Mis gibi barut kokuyor. Bakalım. Tamam. Evet. Evet. Çok muhteşem. Evet arkadaşlar. Sesi duyuyorsunuz. Bir silah severin duymak istediği, keyif ve haz aldığı en güzel ses arkadaşlar. Kadın sesinden sonra. Evet, tek kurşunumuz bitti. İki tane şurada hedefimiz var. Onlara da şöyle bir saçma atışı yapalım. Bir de onların sesini duyalım. İki tane fişeğimizi koyduk. Ha, bunlar pek saçma da pek ses gelmiyor ama şöyle ben size tekrar göstereceğim. Bu sesi dinlemek Beethoven'ın senfo-, senfonisini dinlemek gibi. Evet, şöyle devam ediyoruz. Bir erkeğin en keyif aldığı ses. Evet. Hedefimiz bile bu sese dayanamadı. Neyse, şurada bir tane. Evet. Silahın şu sesini duyuyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten çok mükemmel bir tüfek. Ben sıkıntısız kullandım. Yaklaşık bin iki yüz falan atış yaptım bununla. Hiç problem çıkarmadı bana. Ve hala da keyifle kullanıyorum. İnşallah beğenmişsinizdir, keyif almışsınızdır. Şu sesi duyabiliyorsunuz. Şu kokuyu duyuyor musunuz diyeceğim. Bunu duyamazsınız maalesef. Bunu hissetmeniz lazım. Beraber inşallah böyle keyifli videolara imza atacağız. Takipte kalın. Görüşmek üzere.